Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bugün bu hasır görünümlü parçalardan kolye yapacağım. Ben bunları ördüm. Ee, bunları kağıt iplikle ördüm. Bunu ördüğüm videoyu da link olarak e, bu videomun altına atacağım. Oradan e, bakabilirsiniz. Şimdi bu ördüğüm parçaları birleştirerek kolye yapacağım. Şimdi bu parçayı normal dikiş ipliğimle, bakın önde arkası da aynı görünümlü bunların. Dikiş ipliğimle şu büyük parçaya iki tane orta boy, bir tane büyük boy. Şunu kullanmıyorum şimdilik. Ee, bunları birleştireceğim. Şu büyük parçamı dikiyorum. Kağıt ip ama örüldüğünde çok kuvvetli oluyor bakın. Hasır ip kadar kuvvetli oluyor. O yüzden gönül rahatlığıyla örüp takabilirsiniz. Şimdi ben ipimi kuvvetlendireceğim ve keseceğim. Bu tarafı diktik. Evet, kesiyoruz burada ipimizi. Aynı şekilde diğer taraftan da bunu takacağım. Ee, bu parçada şu açıkta kalan kestiğim kısmı güzelce önce içine kıvıracağım. Burada ipimi kuvvetlendiriyorum önce. Şuradan birleştireceğim. Şöyle bakın, daha yakın göstereyim. İnce ince dikiyoruz böyle.
Evet, şuradan biraz daha kuvvetlendirip e, ipimi keseceğim. Evet, şu şekilde e, üç, üçlü bir şekilde takmış olduk. Evet, şimdi e, bu hasır parçalarına penye ipten kestiğim ipleri takacağım. üç adet ip kestim. E, her bir ipimin uzunluğu da şöyle ölçerek size göstereyim. Bakın şöyle göstereyim. doksan altı santim ya da doksan santim. E, bu aralıkta doksan beş doksan arası bu aralıkta e, değerlendirebilirsiniz iplerinizi. Şimdi ipin takımını ise şöyle yapıyorum. Önce yüzünü, yani dışarıdan hangi tarafa kullanacaksanız o taraftan tığınızı sokuyorsunuz bu ilmekten. Tığıma ipi kancı, kancasına takıyorum ve çekiyorum. Sonrasında hemen altındaki ilmekten yine kancama takıp çekiyorum. Bakın şu şekilde arkada sarkıntı olarak, şöyle bir sarkıntı olarak ipi bıraktım. Aynı uygulamayı hemen solda da yapıyorum. Şöyle aynı hizadan tığımın kancasına ipi takıyorum ve çekiyorum. Çekemedim, tekrar deneyeyim. Evet. Hemen yanındaki ilmekten tekrar tığımı sokuyorum ve ipimi tekrar takıp tekrar çekiyorum. Bakın şu şekilde ipimi takmış oldum. İkinci ipimi takarken bakın şimdi şu ikinciyi takacağım. İkinci ipimi takarken önce üstten tığımı sokuyorum.
Çekiyorum. Altındaki ilmekten tığımı sokuyorum. Arkaya ipi bırakıyorum. Yani arkadan baktığınızda aşağıya sarkan ipler şöyle şu şekilde. Bunu bunun üzerine koyalım. Böyle düzenli görünüyorlar yani. Hemen diğer tarafta da aynı uygulama yapıyorum. Bakın buradan değil bir üstünden sokuyorum tığımı. Çekiyorum. Alttan sokuyorum. Aşağıya bırakıyorum ipi. En son e, boyunumuza taktığımızda bu iplerin boylarını ayarlayacağız. Şimdi bu düzende tak bu şekilde taktık. Şimdi uç kısımlarına da ben bu küçük küçük parçalar bunlardan kesip uç kısımlarını da bunlardan takacağım. Evet, bu şekilde boyun iplerini geçirdik. Şimdi şuradan tutup çektiğinizde zaten bu ileri geri oynuyor. Hareket edebiliyor. Ama sıkı bir şekilde tutuyor. Yani çekmeniz lazım oynaması için. E, boynunuza göre burayı en son ayarlarsınız. Burası kalsın. Zaten ben şöyle yapmayı düşünüyorum. En son boy, buraları kesmeyeceğim. Buralardan biraz yukarıya doğru çekmeyi planlıyorum. Ee, yukarıdan e, bilekliklerde yaptığımız bağlama yöntemiyle e, düğüm atacağız buraya. E, bu şekilde kolyenin boyunu ayarlayabileceğiz. Şimdi ben hani bunlar elimde e, ek olarak bulunsun diye tutuyorum. Ben şimdi bu alt satıra, şu satıra e, bu penye ipten parçalar kesip takacağım. Şuradan ip sarkıtacağım. Yani parça parça ipler sarkacak. Burada bir V görünümü oluşturmak istiyorum. E, ölçü olarak da şimdilik e, şu boy uygun. Biraz da aslında kısa, boşuna heba etmeyelim iplerimizi. Takınca da biraz kısalacak yani. Şu boy iyi. Ben size hemen ölçüsünü söyleyeyim. otuz santim. Şöyle bakın. otuz santim boyunda iplerimi kesiyorum. Bayağı bir ip keseceğim bu şekilde.
Ben parçalarımı hazırlıyorum. Evet, şimdi e, bu şekilde ben dediğim gibi otuz santimlik ipler kestim. Bunlardan kaç adet olduğunu en sonunda ben de kaç tane taktığımı söylerim ama e, sizin örgünüzde şuradaki e, trabzan sayınıza göre, buradaki zincir sayınıza göre değişecektir. Kendi örgünüzde e, yani belli bir müddet kesip kesip ondan sonra takın. Ne kadar ihtiyaç kaldığına bakın ya da en başta sayarak yapabilirsiniz. E, sizin zincir sayınıza göre değişecektir. Elin sıkılığına göre, ipin biraz kalınlığına göre buradaki trabzan sayınız değişecek çünkü. Kağıt ip kullanacağız ama bu kağıt ipi e, örerken çok farklılık gösterebiliyor. Herkesin eline göre e, daha sıkı, daha bol olabiliyor. O yüzden sayı değişeceği için sayı vermeyeceğim ben. Yani kendim ne kadar taktığımı söyleyeceğim ama ille de bu sayı olmak durumunda değil dediğim nedenlerden dolayı. E, şimdi otuz santimlik kestim bu parçaları şöyle takmaya devam ediyorum. Ben bir kısmını takmıştım. E, hemen şu taktığım yerin yanından hiç boşluk bırakmıyorum. Buradaki taktığım bakın ipin olduğu ilmeğin hemen yanındaki ilmekten tığımı geçiriyorum. Ve ipi tığıma takıp şöyle tekrar göstereyim. İpi tığıma takıp çekiyorum. Hemen yan ilmeğe geçiyorum. İpin ucunu tekrar tığıma takıp tekrar çekiyorum. İpin uçları aşağıya sarkacak şekilde otuz santimlik, pardon, otuz santimlik bu ipi bir de şuradan çekip ayarlayın. Tabii örgünüzü çok zedelemeden. Şöyle iki ucu eşit olacak şekilde taktık. Zaten örgü sıkı sıkı bir örgü. Kağıt ipte ipi tutan bir e, şey e, yapıdan. O yüzden ben bu ipi buraya taktıktan sonra bir daha düğüm atmak zorunda değilim. Hani çıkma derdi yok buradan. Zaten sıkışık sıkışık yerleştiriyoruz. Öyle bir kolaylığı da var. Bir daha sağlamlaştırmak durumunda değilsiniz. Bu şekilde ben iplerimi dizeceğim.
Evet, hepsini şu anda taktım. Güzelce şöyle e, boynunuza takıp duruşuna bir bakın burada. Yani nasıl durmuş, yoğunluğuna bir bakın. E, çok yoğun bulduysanız seyreltebilirsiniz. Aralardan çekebilirsiniz bazılarını. E, şimdi buradan sonra yoğunluğunu vesaire e, planladıktan sonra kesimine geçeceğiz. Burada nasıl bir kesim? E, ben biraz hafif oval V gibi bir kesim düşünüyorum. Ama keskin bir V değil. Şuraların yuvarlaklığını, yuvarlaklığından dolayı biraz daha böyle oval gelen bir V. Yani yaprak ucu V'si gibi kesmeyi planlıyorum. Ama kendi zevkinize göre düz ya da komple yuvarlak e, her türlü kesilebilir. Burası sizin zevkinize kalmış. Evet, şimdi e, bunları taktık. E, ben şu ip boyun bağı olarak geçirdiğimiz şu baştaki üç taneyi, bu iplerin ucunu uzatmıştık. Bakın. Bu üç taneyi yukarıya doğru çekeceğim. Şöyle. Çünkü yukarıdan ipi e, ayarlayabilir kılmak istiyorum. Yukarıdan ip ayarlanmazsa kullanımı zorlanır. Kolyenin çok da şık oldu açıkçası. Şimdi aynı şekilde diğer taraftan da çekeceğim şöyle. Bunları arkada düğümleyeceğim birbirine. Evet, sıkı sıkı tutuyor belki bu hasırlar bu ipleri ama bunları artık en uç noktaya çektiğim için, yani ağırlık taşıyan kısım bunlar olduğu için mecbur arkalarını bağlayacağız. Herhangi bir ihtimalle meyil vermemek için. Şöyle ucu hangisi? Evet. Şöyle çekiyorum. Yukarıdan bilekliklerde yaptığımız bağlama şekliyle boyun ipini ayarlayacağız. Şimdi bunları arkadan şu üç parçayı birbirine bağlayacağım. İkili ikili sıkıca bağladım. En son bir de şuradaki ikiliyi de bağlayayım.
Evet, uçlarını da kesiyorum. Yeterince sıkıştırdım. Aynı şekilde bu taraftan da şöyle göstereyim. Ucunu da bakın şöyle pay bırakacak şekilde kestim. İsterseniz bunları e, dikiş ipliğiyle de güzelce kenara kıvırıp e, dikebilirsiniz. Ben dikeceğim şahsen. Gene bu uçları e, bu şekilde çözülmez uzun süre ama birazcık hafif havada kalmasından da rahatsız oluyorum. O yüzden onları kenara hafifçe dikiş ipliğimle dikeceğim. İyice sabitleyeceğim. Şimdi normal yüzüne çevirirsek şu vaziyette görünüyor kolyemiz. Çok da şık oldu. Bunların alt boylarını ayarlayacağız. Ben size ölçü ölçü kendi yaptığım şekli vereceğim. Evet. Evet, e, şimdi ben verev bir şekilde şöyle biraz yan verev bir şekilde kestim. Göz kararı. Size ölçü olarak söyleyeceğim. Her bir parçamın uzunluğu aşağı yukarı on üç buçuk. Bakın on üç buçuk. Her parça on üç buçuk olacak şekilde verevleyebilirsiniz. Şu arada bazı parçalar kısa kalabilir. Önemli değil. Çok kısaltmamakta fayda var. Gene kendi zevkinize göre tabii ki. Daha kısa e, seviyorum, öyle daha çok beğendim derseniz kısaltabilirsiniz. Ben on üç buçuk santim uzunluğunda her bir parçamı e, tuttum. E, bu şekilde. Şimdi e, bence şahane oldu. Gerçekten harika gör- görünüyor. E, dışarıda gidip satın aldığımız takılardan hiçbir farkı yok. E, çok da başarılı ve kendi yaratıcılığımızı kullandığımız güzel bir ürün oldu. Şimdi e, boyun bağını ise şöyle tam ortadan, bakın boyun bağını da ayarlı yapacağız şimdi. Şöyle tam ortalıyorum. Tam ortadan kesiyorum. Evet, şimdi e, bu sağ taraftaki ipimi alta, soldaki ipimi şöyle koyuyorum. Bakın arkadaki ipimi alıyorum. Şöyle içeriye doğru büküp Şurada parmağımı tutacağım halkayı. Şuradan döndürüyorum üzerinden. Bakın burada bir halka daha oluşturdum. Şimdi buradan şu iplerimi geçireceğim. Şöyle çekiyorum. İşte ayarlanabilir bir boyun bağı olmuş oldu. Bunu sağ tarafta, ucunu sola verdim. İçeriden bir çevirdim, iki çevirdim. Şurada oluşan iki tane halkanın içerisinden iplerimi geçiriyorum. Şöyle çektiğinizde birleşecek. Şöyle çektiğinizde açılacak, kısalacak bir boyun bağı yapmış olduk. Şimdi burada e, boynumuzu tıkıp boyunu nasıl olduğuna bir bakalım. Şimdi e, ayarladık bunları. Bakın şöyle çekiyorum, kısaltıyorum. Buradan çekiyorum, uzatmış oluyorum. Şu uçta kalan iplerimizi de küçük küçük e, düğümlerle kapatmış olalım. Tabii çok kısaldığı için burada tığımdan yardım alacağım. Şöyle ucunu küçük düğümlüyorum her birini. Bu şekilde oldukça kibar, şık görünümlü bir kolye elde etmiş olduk. Bakın son haliyle şöyle bir gösterecek olursam gerçekten havalı, trench coatlarla falan efsane duracak güzel bir kolye oldu. Güzel günlerde kullanmanızı dilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Zil tuşuna da basarsanız yaptığım diğer videolardan anında haberdar olursunuz. Çok size sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.